Merhaba arkadaşlar. Yaklaşık dört aydır bu kanala hiçbir şekilde video atmadık. Çünkü işe başladım. Hayatımda bir sürü gelişme oldu. O yüzden birazcık burayı aksatmış olabilirim. Ee, sonra Edirne'den en yakın arkadaşım geldi.
Kanki saçlarım çok...
Çok kötü. Hayır. Saçlarımı biraz böyle toplayayım.
Kendisi Edirne'den buralara teşrif etti. İstanbul'a.
Evet.
O yüzden biz de bir makyaj videosu çekelim dedik. O yüzden bugün sizlere birazcık makyaj videosu çekeceğiz. Kanka şuraya bakmayı unutma, tamam mı?
Ben kendime bakmak istiyorum.
Ben de bu kadar güzel olsam ben de kendime bak. <laughs>
Alakası yok.
Makyajımıza başlıyoruz.
Üstümdekiyle aynı.
Evet. Onu beraber almıştık Edirne'de.
Evet. Şimdi eğer makyaj videosu olacaksa yani tamamen ben makyajda iyi değilim biliyorsun. Yani tabii eskiye göre biraz iyiyim ama
Ama kanki sen güzel makyaj yapıyorsun. Yani.
senin kadar güzel yapamıyorum.
Ben eskiden biz üniversite zamanımızda okula giderken yani bildiğin düğün makyajı yapıp gidiyorduk.
Evet maalesef ya gerçekten.
<laughs> Bir de ikinci öğretim olduğumuz için daha çok makyaj yapmaya, hazırlanmaya vaktimiz oluyordu.
Akşam.
Birinci öğretimlere nazaran. Kendinden bahset birazcık. <laughs>
Bu videoda ikimizde hiçbir fikrim yok. <laughs> Eğer beni merak ediyorsanız.
Gizem Duranlar Instagram hesabında. <laughs>
Adım Gizem. yirmi beş yaşın.
Soyadım, soyadım Duranlar.
<laughs> yirmi beş yaşındayım.
Dayak yemeyi severim. <laughs>
<laughs> Edirneliyim.
Uzun köprülü.
Aynen uzun köprülü. Uzun köprülü.
<laughs>
Hmm.
Ne yapıyorsun, neler yapıyorsun?
Bu arada bu ne?
O gözaltı kremi kankicim.
Sürelim mi?
Sürebilirsin tabii ki de. Ben bu arada buraya tüm makyaj malzemelerini yığdım.
Tuğçe ile iki bin on beş yılında tanıştık.
Kullandığımızı. Aynen, üniversite. Gizem üniversite bire başlarken ben üniversite ikinci sınıftaydım.
Aynen.
Üniversite ikinci sınıfa geçecektim.
Yani aynı yaştayız, doksan altılıyız ama ben bir sene kazanamadım üniversite.
Aynen.
<laughs> Tercih yapmadım.
Ama iyi ki de kazanmamışsın kanka, yoksa tanışamazdık.
Evet, aynı sınıfta olacaktık ama. Ama o zaman kamu yönetimi yazmazdım.
Evet, belki kamu yönetimi yazmazdım, evet.
Keşke yazmasaydım.
Belki aynı yurtta olmayacaktık. Ya da aynı sınıfta olacaktık ama aynı yurtta olmadığımız için, aynı odada olmadığımız için iyi anlaşamayacaktık.
Evet. Doğru. İyi anlaşamayacaktık. Sen bundan sürmeyecek misin?
Hadi ben de şimdi. Her şey, bu videoda her şeyi kullanacağım.
Evet. Yani böyle ortaya karışık bir video olacak.
Çünkü bayağıdır hiç böyle abartılı makyaj yapmıyoruz ikimiz de.
İşte iki bin on beşte tanıştık biz Edirne'de. Hmm, tabii Tuğçe benim üst dönemim.
Üst devresiyim ben onun.
<laughs> Üst devrem.
<laughs>
Çok yardımcı oldu. Edirneli olmama rağmen ben çok korkuyordum Edirne'de.
<laughs>
Tuğçe sağ olsun bana çok yardımcı olmuştu.
Gizem'i birinci sınıfa ilk başladığında sınıfında sıraya kadar oturtmuştum.
Aynen. Şey, amfilere kadar götürmüştüm değil mi?
Daha o masum bir kedicikti çünkü. O yüzden masum bir bebekti.
Öyle tanıştık. Biz yurtta beraber aynı odaya çıktık. Tuğçe odasını değiştirecekti. Zeynep, eğer bizi izleyeceksen burada. Biz de beraber kalmaya başladık. İlk tanıştığımızda
Daha ilk tanıştığımızın ilk saatinde bakkaldan,
aynen. Çok iyi anlaşacağımızı zaten anlamıştık değil mi?
bakkaldan gidip abur cubur alıp sabahlamıştık o gece.
Balkonda oturmuştuk.
O yüzden daha o zamandan belliydi bu kadar iyi anlaşacağımız.
Evet. Sonra hiç ayrılmadık.
Güzel.
Odamızda üç sene beraber kaldık.
Evet, artık orası bizim evimiz olmuştu.
üç sene boyunca. Aynen. Böyle bir acısıyla tatlısıyla. <laughs> Maşallah. Bana da ver.
Bu arada ben göremiyorum ne kadar sürdüğünü.
Bana da ver. Şuna da bak ama.
Şuradaki aynı. Oo, bayağı sürmüşüm kanki.
Biraz bana ver istersen.
Aynen, birazcık sana vereyim ben yüzümden.
<laughs> Ama bu çok kötü bir video.
<laughs>
Bu çok kötü bir video.
Elinle al bence. Kanka elinle al.
Şimdi böyle yüzüm, yüzüme mi süreceğim?
Elinle al.
Aa, senin renk tonun bana...
Hayır, bu direkt bu B B kremi olduğu için direkt şey cilt tonunu alacak bu senin. Ben de bir şey <laughs>
<laughs> Tamam tamam oldu oldu.
Öyle yaklaşık altı yıldır gelen bir ebedi dostluk.
Evet.
Bu videoyu da tamamıyla eğlencesine çekiyoruz.
Evet.
Bizim için <laughs> anı olsun.
Kesinlikle anı olacak. Yani kesin, kendimi izlediğimde kesin
Aynen. <laughs>
tahmin edebiliyorum. <laughs> Biz yurtta hep video çekiyorduk böyle. Yani video dediğim o zaman Vine vardı.
Aynen.
Yok, Snapchat vardı değil mi?
E, aynen Snapchat vardı.
O zaman Snapchat'te böyle efektli videolar falan çekiyorduk. Çok seviyorduk birbirimize dalga geçmeyi.
Evet, aynen, çünkü sürekli
Birbirimizi video çekiyorduk sürekli işte böyle yurtta.
aynen.
Uyurken, uyandığımızda, yemek yerken.
Her halimizi, her halimizi. Benim iyi kötü her halimi bilen tek kişi Gizem olabilir.
Evet, benim de.
Ben iyi, çirkin, güzel, kötü, mutlu, mutsuz ağlarken, sızlarken
Evet, yurtta
her halime.
Tuğçe gidince ben bir sene tekrar aynı odada kaldım. Başka bir arkadaşla. Ama tabii Tuğçe Tuğçe'nin yerini tabii dolduramadı kimse.
Hiç kimse birbirimizin yerini dolduramıyor.
Dolduramaz da. Evet. O odada sensiz kalmak çok zordu.
Tahmin edebiliyorum kanki. Çünkü tüm anılarımız beraber yaşadığımız her...
Kendimizi çekip kendimizi izleyip gülüyorduk. Abim geldi.
Aynen. Abim geldi. <laughs> Şu an camın önünde her şeyi görüyorum.
Edirne tabii. Edirne mükemmel bir yer. İstanbul kadar olmasa da.
Evet.
Üniversite için bölüm kesinlikle kamu yönetimi olmasın ama Edirne'de okunabilir yani. Arkadaş ortamınız iyiyse tabii ki.
Kesinlikle.
Yoksa hiçbir şey yok. Ama bizim için bir şey olmasına gerek yok.
Bir de neden video çekilmemeli?
<laughs> Arkada.
<laughs> İnşallah.
Şu an ev çok kalabalık.
İnşallah o sesler gelmiyordur o tarafa doğru.
Evet, şu an Tuğçe'lerde. Aa, bu arada ben neden buradayım?
Ve yarın bize dönüyor. Evet kanki, bundan bahsedebilirsin bence.
Aynen.
Hem senin düşündüğün şeyi düşünen arkadaşlar varsa onlara da yardımcı olabilirsin.
Ben şu an yirmi yedinci dönem POMEM'e hazırlanıyorum. Gözlerim çok komik oldu. Cuma günü yirmi altı Mart'ta, yani Cuma günü benim sınavım vardı, ön sağlık. Sarıyer'de e, sınava girdim. Sonra tabii Tuğçe beni geri göndermedi. Ben o kadar İstanbul'a gelip gitmeme rağmen işte tek başıma gezemiyordum burada. Sarıyer'den kalkıp Başakşehir'e geldim. Bu iki bin yirmi birin ilk başardığım şey.
Bu iki sene <laughs> evet gerçekten.
<laughs> üç ay içinde ilk, ilk güzel.
Kanki bayağı açtın sen kendine.
Aynen. Aa, ama gerçi o iki bin yirmi.
Sen bayağı.
Ön sağlığa girdim. Güzel geçti. Geçtim. Şimdi <laughs> darısı parkur ve mülakata.
Peki ön sağlıkta neler yaşadığını da anlatır mısın?
Ön sağlıkta böyle hiç telaşlanmadım ya. Hiç heyecanlanmadım. Ben ki çok heyecanlanan insan. Hiç heyecanlanmadım. Gayet soğukkanlıydım. Çünkü arkadaşlarla beraberdik biz, kızlarla. O yüzden güzel geçti orada, eğlenceliydi. Biz gittik, bizi, ben on bir grubuydum. Aldılar bizi böyle sıra halinde, göçmenler gibi. <laughs> Biz sanki göçmenmişiz gibi. Sonra içeri girdik. Biz belgeleri dosyaladık. Orada bir polis memuru yardımcı oldu. Dosyaladık onları. Orada sonra böyle hep aşama aşama gidiyorsun. Hep birlikte.
Hı hı.
Onu bana ver, sonra ben de sorayım.
<laughs> Her şeyi ortak kullanıyoruz bu arada.
Korona olsun. <laughs> Korona sen korsa ben de olurum.
<laughs> Ya kankim benim ya. İşte bu.
Sonra gittik, do- dosyalarımızı verdik orada. Tekrar bekledik. Orada işte belgelerini çıkaramayan arkadaşlar orada bilgisayardan çıkardılar. Yanlış çıkaranlar veya çıkaramayanlar.
Hı hı.
Yardımcı oluyor bayağı orada polisler. Oradan çıkınca e, üstümüzü değiştirebiliyorduk. Ben zaten temkinli gitmiştim, eşofmanla gitmiştim.
Hı hı. Hı hı.
Bazı kızlar şort giymişler altlarına, şortlarla kalmışlardı. Bazıları yani tight'la işte sıyırmışlardı yukarı doğru.
Hı hı.
Ben de eşofmanla gitmiştim. Çok soğuktu. Aşırı üşüdük. Tabii Sarıyer.
Peki hangi aşamalardan geçtiniz e, ön sağlıkta?
Biz üst, şey askılıydım ben böyle. Bir de işte eşofmanım vardı altımda.
Hı hı.
Dize kadar onu sıyırmıştık.
Hı hı.
Biz de ilk baş gittik. E, boy kilo onu ölçtüler.
Hı hı.
Oradan çıkan fişi arkasına işte adını soyadını kan grubunu falan yazıyorsun.
Hı. Hı hı.
Sonra yine bekliyorsun.
Hı hı.
Tekrar böyle iki tane polis vardı. Orada işte e, Renk körlüğü testi yapıyorlar. Sayıları gösteriyorlar hemen.
Hı hı. Hı hı.
Bir de böyle bir işte küçük bir konuşma.
Hı hı.
Onu yaptık, sonra tamam dediler. Doktorun karşısına geçtik biz.
Hı hı.
Ee, işte adın soyadın onları söyle. İşte hastalığın var mı?
Hı hı.
Yok. Hiçbir hastalığım.
Allah'a şükür.
Aynen ellerimize baktı. İşte ellerimizi uzattık. El titremesi var mı diye onlara baktı.
Hı hı.
Sonra kendi etrafımızda döndük.
Hı hı.
Bazı arkadaşlar çok soru sordu, konuşturdu ama bana sormadı.
Hmm. Ya soğukkanlı gördüyse seni zaten çok sıkıştırmak istememişlerdir.
Aynen gayet relax. Tamam dedi. Sonra bitti bu kadar. Yani içeride durmamız tahminen yani bir saat, tabii on iki buçuk falan çıkmıştım.
Hmm.
On buçuk gibi almaya başlamışlardı.
Anladım.
Biraz erken almaya başladılar.
Hı hı.
İşte H E S kodu falan filan.
Hı hı.
İçeriye çanta alıyorlar ama şey almıyorlar. Telefon hiçbir şekilde.
Hı, aynen öyle şey.
Ama çanta alıyorsun işte yanına yemek aldıysan yemeğini falan yiyebilirsin. O kadar şey olmadı bizim.
Hmm.
Yani yemek yiyecek kadar içeride kalmadık uzun süre.
Hı hı.
Böyle güzel ve heyecanlıydı.
Şimdi darısı fiziksel mülakata.
Şimdi darısı parkura. Aynen.
Zaten hazırlanıyorsun.
Aynen parkura hazırlanıyorum.
Antrenman yapıyorsun.
İnşallah bir sonraki videoda
<laughs> İnşallah nasıl pomemi kazandım.
<laughs> nasıl polis oldum?
Evet. <laughs> Allah'ım inşallah ya.
Pomemi nasıl geçtim?
İnşallah öyle bir video çekeriz.
<laughs> Parkura aynen. Parkurda neler yaşadım.
Aynen.
Öyle bir şey çeksek mükemmel olur.
Çünkü ön sağlığı mesela merak eden insanlar da çok fazla.
Aynen. Ya ön sağlık o kadar korkulacak bir şey yok ama kesinlikle, yani kesinlikle boy boydan geçemezsiniz yani.
Evet. Evet.
Bir de orada ben bir yetmiş bir, bir yetmiş iki diye boyum.
Aynen. Hı hı.
Hatta biraz daha uzunum bana göre ama orada bir altmış dokuz nokta bir çıktım.
Orada daha kısa ölçüyorlar.
Yani nerede var?
Hı hı.
bir altmış sekizim. Orada kısa.
Aynen.
Kızlar bir altmış iki olmak zorunda zaten.
Evet. Aynen.
Sadece boy çok önemli, kilo. Diğer şeylere çok bakmıyorlar ya. Yani çizik ya da işte dikiş, tabii benlere çok bakıyorlar yüzde mesela.
Hmm.
Senin benlerine bir şey, burnundaki beni aldır falan diyebilirlerdi.
Evet ya da belirgin bir... Yok kanki ben mesela lisedeyken ben de girdim e, iki yıllık polis okulu için.
Bizim arkadaşlar dediler ama işte şurada benim vardı kızın, onu aldır demiş. Ama ben değil o mesela.
Allah Allah.
Tenin içinde.
Hmm, mesela benim için bir şey dememişlerdi benime falan.
Bilmiyorum.
Lens ya da gözlüklü olması bir problem oluyor mu? Ben lensle girmiştim.
Lensle giren vardı evet ama bir sıkıntı çıkmadı. O büyük ihtimalle yani eğer parkurla mülakata geçersen belki oradaki sağlıkta geniş bir taramada sıkıntı çıkar ama bilmiyorum.
Hmm. Hı hı. Hmm.
Gözlüklü polis var ya belki.
Ya ben de lisede yaklaşık bundan iki bin on üç yılın on dört yılında girmiştim. O zaman lensle girmiştim. Bir şey olmamıştı yani.
Ya da gözlük mü lens mi kullandığını yazıyorsun zaten oraya, değil mi?
Aynen. O zaten şey yani sağlık formu var orada. Onun üstünde her şey var.
Hı hı.
Oraya yazıyorsun. Benim arkadaşlarımda da vardı göz şeyi.
Hı hı.
Ama bir sıkıntı çıkmadı. İleride çıkar mı bilmiyorum o kadarını.
Aynen.
Ama çok korkulacak bir şey yok. Sadece boyunuz tutuyorsa yani hiç korkulacak bir şey yok.
Hı hı.
Bir de
Evet. Ya boy konusunda çok sıkıntılı, sınırda değilseniz isteyen varsa.
evet evet. Geçebilirsiniz yani. Evet. Güzel bir şey ama ya. Orada böyle kadın polisleri gördük. Güzeldi. Sonra tabii ben dün Taksim'de polisleri görünce daha da bir olma isteği uyandı içimde.
<laughs> Gördükçe.
Evet. Yani inşallah olur ya. İstiyorum ama hayırlısı.
İnşallah kanki. İnşallah olur kanki. Ben sana güveniyorum.
Parkur. Bir de şu pandemi süreci var ya, o uzadıkça uzadı. Ya senesi gelecek neredeyse. Biz daha parkura gireceğiz.
Hmm. Aynen. Şey peki fiziksel mülakat belli mi?
Şu an tarihi belli değil. Ama Mayıs gibi olabilir. Nisan'da başlar büyük ihtimalle. Bir dahaki ayın ortası gibi.
Anladım.
Mayıs'ta da belki bizi alırlar. Biz en sonuz ya. İnşallah yine en son oluruz. Çünkü ben daha hazır değilim bu kadar.
Evet.
Çünkü Edirne'de her yer kapalı olduğu için.
Evet, bir de kırmızı bölge olduğu için sizin spor salonları da kapandı.
Evet. Kapandı her yer maalesef. Bir renk sürdü.
Bu arada ben düğün makyajı yapıyorum kanki.
Ben de ben de üstüme uygun şey
Çünkü resmen canım makyaj yapmak istiyor ya şu anda. Böyle ağır, abartılı, duble bir makyaj yapmak istiyor canım.
mor mu sürsem acaba?
Çünkü dışarı çıkarken ya da işe giderken vesaire hiç ağır makyaj yapmıyorum.
Evet, ben uzun köpekte hiç yapmıyorum. Spora giderken zaten yapmıyorum, parkura giderken.
Aynen. O yüzden şu an böyle aşırı makyaj yapmak istiyor canım. Hani kızlar durup dururken der ya işte canım sıkıldı, makyaj yapmak istiyorum.
Hmm. Aynen.
Makyaj yapıp fotoğraf çekilmek istiyorum.
Biz onu yurtta da yapıyorduk, hatırlıyor musun? Bir akşam yapmıştık.
Aynen. <laughs> Ay saçma sapan makyajlar yapıyorum.
Kesinlikle. Kesin.
Üniversiteye ilk başladığımda Edirne'ye ilk gittiğimde Allah'ım bu ne kadar küçük bir şehir. Ben burada nasıl yaşayacağım dört yıl boyunca?
Şuralarıma bak. Dişim çok güldü.
Ay evet evet benim de öyle oldu biliyor musun? Gülünce falan direkt şey.
Ne kadar kırışmış yüzüm. E artık yaş yirmi beş.
Ya şimdi beş oldum yarısı.
Aynen.
Evet ben şimdi bir eyeliner çekeceğim. Yaklaşık aylardır eyeliner çekmediğim için biraz unutmuş olabilirim.
Benim makyajım bu yani işte kanki. Çok makyaj yapmayı da bilmiyorum zaten biliyorsun.
Baksana eyeliner'ı jilet gibi çeken ben eyeliner çekemiyorum.
Şekilleşiyor yüzümde.
Ben şey parlatayım süreyim. Çok hafif. Dudağımı renklendireyim. Bir de bir rimel süreyim.
Değişik oldum be. Yüzüme renk geldi.
<laughs> Aynen, bakayım senin makyajına. Ay çok yakışmış ama farı. Evet.
Far şunlardan kullanıyorum.
Dışarı çıksan böyle olmayacak biliyorsun değil mi?
Aynen.
Evde olduğumuz ve birazdan sileceğimiz için.
Aynen öyle.
Makyajımızın bitmiş hali bu şekilde.
Makyajımız. Aynen. Ama yüzümle boyun arasında fark var.
Şöyle tokalarımı çıkartayım. Evet arkadaşlar. Makyajımız bitti. Ay sen çok tatlı oldun ya.
Yani ne konuştuk ne konuşmadık hiç bilmiyorum ama yani bu benim için ilk bir deneyim, ilk bir video.
Evet. <laughs> Evet.
Sizin her ne kadar falan.
Bu da bizim için bir anımız. Sen kanki, sen buranın daimi konuk oyuncusun.
Aynen.
Biz artık videoyu kapatalım. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu likelamayı lütfen unutmayın. <laughs>
Bir de
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>
Kanki.